Gençlerimizle birlikte bu sezon işte kurduğumuz altyapıda birlikte yola çıktık ve başladık. Sağ olsun Mustafa abiler, yani yıllardır babası rahmetli Halil amcadan beri her zaman Kütahyaspor'un yanında olmuşlardır. Gerek yönetimde olarak gerek bu şekilde katkı sağlayarak yıllardır hep bizlerin yanında olmuştur. Bugün de sağ olsun bizler aradık. Güzel giden bir oluşum, altyapımız var. Şu anda lideriz. İnşallah yarın da liderliğimiz devam etmesi için aradık. Kendisinden, Mustafa abiden rica ettik. Hiç kırmadan, hiç tereddüt etmeden gençlerimizi bugün burada ağırlıyor. Kendisine de sizlerin huzurunda çok teşekkür ederim ben. Bakalım çok bu şekilde şehrimizden güzel destekler almaya devam ediyoruz. Kendisine de şimdiden çok teşekkür ederiz.
Bu çocuklar bizim geleceğimiz, takımımızın geleceği, şehrimizin geleceği, ülkemizin geleceği. O yüzden onlar da uygun gördüler, sağ olsunlar. Böyle bir oluşum yaptık. Allah'ın izniyle yarınki maçta da başarılar diliyoruz. Biz elimizden gelen desteği vermeye çalışıyoruz. Onlar da bizim şevkimizi kırmıyorlar, sağ olsunlar. Gençlerimize başarılar diliyoruz.
Evet, buradayız beyler.